Bir lunaparkta şekildeki gibi düz bir zeminde bulunan özdeş kabinlerden oluşan dairesel bir dönme dolap sadece bir yöne doğru dönmektedir. Bu dönme dolabın bir kabinine kabin yere en yakın olduğu durumdayken binilmektedir. Meryem bir kabine binip dönme dolap 48 derece döndükten sonra Nisa da bir kabine binmiştir. Buna göre Nisa kabine bindikten sonra Meryem ve Nisa'nın bulundukları kabinlerin zeminden yükseklikleri ilk kez aynı olduğunda dönme dolap kaç derece dönmüştür? Şimdi arkadaşlar buradaki dönme dolap kabinlerini sayalım. 1, şuradan alalım. 3, 6, 9, 12, 15. 360'ı 15'e bölersek 3'e böl 5, 3'e böl 120, 120'yi de 5'e bölersek her bir aralık 24 derece oluyormuş. Şimdi 48 olması için demek ki burada Meryem buradaysa Nisa şuradaki kısma binecek. Şimdi Nisa buraya geldiğinde Meryem burada olacak. Şöyle 2. Nisa bindikten sonra yüksekliklerin aynı olması için tam şu tepeye gelecek. Şöyle düşünelim. Şurada bir kabin olacak. Burada Nisa, burada da Meryem olacak. Şimdi ortalarında bir tane kabin olacağı için dolayısıyla Nisa ile tam 180 arasında şurada 24 derecelik bir açımız olmuş oluyor. Toplam burası 180. 180'den 24'ü çıkarırsak arkadaşlar, demek ki Nisa bindikten sonra dönme dolap 156 derece dönerse ikisi aynı yükseklikte olmuş olacak. Cevabımız Edirne.